Hiranur kalk kızım, yatağa hadi yürü. Anne ben kocaman abla oldum yani oturabilirim. Hadi kızım yatırayım seni hadi. Anne su istiyorum, susadım. Su içtikten sonra yatıyorsun. İyicene bitsin ondan sonra yatacağım. Hadi iç. Hadi. Kız dilini niye suyun içine koyuyorsun? Küçük küçük içme hadi, büyük iç hadi. Anne ben yavaş içiyorum. Benim buram küçük. Yatmamak için ne hallere giriyor. Şuna bak hele. Kızım. Benim elim küçük. Elim uyuştu. Ay bu benimle oynuyor kız. Dilini çıkarma kız. Şimdi saçını başını çekeceğim ha. <laughs> Ben gitmeyeceğim daha yatağa.